Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizce Fenerbahçe'nin bu transfer hamlesi takıma neler kazandırır? Düşüncelerinizi ve bu transferle ilgili sorularınızı yorumlarda bekliyoruz. Haydi Fenerbahçeliler, kalpleriniz yerinden fırlamaya hazır mı? Sarı lacivert ateşi yeniden yanıyor, Kadıköy'ün sokaklarında şampiyonluk rüzgarları esiyor. Bu yıl, hayallerimiz alışılmışın çok ötesinde. Bu sene adeta bir futbol devrimi için sahaya iniyoruz. Müjdeler olsun, Edson Alvarez ve ailesi artık İstanbul'da. Devler Ligi'nden geçmiş, Avrupa'nın en zorlu saha savaşlarından alnının akıyla çıkmış bu yıldız, artık çubuklu formayla mücadelenin göbeğinde olacak. Düşünsene, stadyum kapısından içeri girdiğinde binlerce taraftarın zafer şarkılarıyla karşılanıyor. Omuzlarda yükseliyor ve Fenerbahçe'mizin geleceği için ilk adımlarını atıyor. Onun heyecanı, bizim heyecanımız. Alvarez'in gelişi sadece bir transfer değil, Fenerbahçe'nin kaderini değiştiren, rakiplerin korkulu rüyası olacak bir müjdenin ta kendisi. Ama durun, asıl bomba henüz geliyor. Fenerbahçe yönetimi, futbol dünyasını sarsacak o inanılmaz hamleyi yaptı. Henüz yirmi dört yaşında, Avrupa'nın dört bir yanında adından söz ettiren, Manchester United'ın Brezilyalı yıldızı Antony'ye tam kırk beş milyon euroyu gözden çıkardı. Duydunuz mu? Fenerbahçe tarihinin, hatta Süper Lig'in en büyük bonservislerinden biri. İngiltere basını afallamış, Manchester'daki taraftarlar şokta. Mourinho'nun bu sezon hayalini kurduğu hızlı ve patlayıcı kanatların en değerli parçası çok yakında Kadıköy'ün çimlerinde koşacak. Düşünsenize, Antony çalımlarla, driplinglerle rakip savunmaları delip geçiyor, Şükrü Saraçoğlu'nda tribünleri ayağa kaldırıyor. Her topu alışında, her hızlandığında binlerce Fenerbahçeli nefesini tutuyor. Tezahüratlar stadyumu inletiyor. Fenerbahçe sadece kadrosunu güçlendirmiyor. Vizyonunu, büyüklüğünü tüm Avrupa'ya yeniden ilan ediyor. Antony transferi takımımıza yalnızca kalite değil, global şöhret, yeni sponsorluk anlaşmaları, forma satışlarında rekorlar getirecek. Asya'dan Güney Amerika'ya milyonlarca futbolsever Fenerbahçe'yi konuşacak, Fenerbahçe'nin marka değeri günbegün yükselecek. Artık hayal değil, gerçek. Biz Avrupa'nın devleriyle aynı masadayız. Ve bu masada yumruğunu vuran, şartları belirleyen kulüp Fenerbahçe. Bitmedi. Gençliğin, enerjinin, geleceğin adı. Jeremy Sarmiento. yirmi üç yaşında, Burnley'de attığı gollerle Premier Lig parlayan yıldızı. Brighton'da planlarda kendisine yer bulamayan bu genç yetenek rotasını Kadıköy'e çevirdi. Sarmiento'nun imzası da an meselesi. Hem yarınımızı hem bugünü inşa ediyoruz. Kanatlarımızda şimdi hız, enerji, çalım ve bitiricilik olacak. Şampiyonluk yolunda önümüzü kimse kesemeyecek, rakip defanslar çaresiz kalacak. Düşünsenize, sahada Alvarez'in çelik gibi savunması, onun enerjisi ve liderliğiyle, önünde Antony ve Sarmiento'nun hücum fırtınası.
Mourinho'nun ustalığı, takımı şampiyonluğa taşıma inadı. Her maçta oyunu domine eden Fenerbahçe, son düdüğe kadar pes etmeyen, pes ettirmeyen Fenerbahçe. Kupa törenlerinde Kadıköy bir bayram yerine dönecek, her galibiyetten sonra sarı lacivert sevda bir kez daha yükselecek. Tarih yazmak, destanlar bırakmak için buradayız. Bu sezon tribünlerde bir an bile susmak yok, omuz omuza, yürek yüreğe şampiyonluğa. Kaderimizi değiştiren, Fenerbahçe'nin gücünü tüm dünyaya gösteren bu imzalarla artık herkes şunu iyi bilsin. Geliyor, geliyor, Fenerbahçe fırtınası geliyor. Şimdi Kadıköy'de zafer şarkılarını hep bir ağızdan söyleme zamanı. Fenerbahçe aşkını bir kere daha haykırıyoruz. Yeni sezon için hazır mısınız? Çünkü bu yıl tarih bizimle yazılacak, bu yıl kupa bizim olacak.
Forza Fenerbahçe!
Sonsuza kadar Fenerbahçe. Hızıyla, çevikliğiyle ve kanatlarda sergilediği yaratıcı futboluyla Premier Lig'de adından söz ettiren Jeremy Sarmiento, sezon boyunca gösterdiği istikrarlı performansla Avrupa'nın devlerinin radarına girmeyi başardı. Henüz yirmi üç yaşında olmasına rağmen, rakip savunmaların korkulu rüyası haline gelen Ekvadorlu yıldız, şimdi Fenerbahçe'nin transfer listesinde. Sarı lacivertli yönetim, Sarmiento'yu kiralık olarak kadrosuna katabilmek için yoğun şekilde çalışıyor. Satın alma opsiyonu içeren bir kiralama formülüyle hem ekonomik açıdan kulübü yormadan genç yeteneği kadrosuna dahil etmeyi, hem de oyuncunun gelişimini yakından takip ederek riskleri minimize etmeyi hedefliyor. Kulüp kaynaklarından sızan bilgilere göre, Jeremy Sarmiento'nun genç yaşına rağmen Avrupa futbolunda önemli bir tecrübe biriktirmesi ve olgun futbol anlayışla sarı lacivertli formaya değer katacağı düşünülüyor. Ancak bu transferde Fenerbahçe yalnız değil. İtalya'nın yükselen takımlarından Bologna da devrede. Bologna'nın özellikle genç ve potansiyelli futbolculara verdiği değerle biliniyor olması rekabeti adeta alevlendiriyor. İtalyan kulübünün Sarmiento'nun temsilcileriyle ilk teması kurduğu konuşulurken, bu gelişme Fenerbahçe'nin bir an önce hamle yapmasını zorunlu kılıyor. Sarı Kanarya yönetimi ise tüm bu gelişmeleri yakından takip ederek Sarmiento transferini stratejik bir B planı olarak masada tutuyor. Zira kulübün bir diğer hedefi olan dünya yıldızı Antony transferinde olası bir pürüz çıktığı takdirde Fenerbahçe rotasını gecikmeden Sarmiento'ya çevirecek. Bu yüzden transfer görüşmeleri büyük bir gizlilik içerisinde yürütülüyor. Sarı lacivertli kurmaylar, önümüzdeki günlerde temasların yoğunlaşmasını ve sürecin hız kazanmasını bekliyor. Jeremy Sarmiento, yaklaşık sekiz milyon euroluk güncel piyasa değeriyle piyasada önemli bir potansiyele sahip. Brighton ise oyuncunun bonservisi konusunda astronomik bir beklenti içinde değil. Bu nedenle hem kiralama hem de makul bir satış opsiyonu için kapıları aralamış durumda.
Eğer bu heyecan verici transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe yalnızca kadrosuna Avrupa'nın parlayan gençlerinden birini kazandırmakla kalmayacak, aynı zamanda kanat rotasyonunda elini güçlendirmiş olacak. Sarı lacivertli taraftarlar için Jeremy Sarmiento'nun Fenerbahçe formasını sırtına geçirmesi, yeni sezonda bambaşka hayallerin, yenilmez rüzgarların ve coşkunun ateşi olacak. Mourinho'nun yönetiminde zafere koşan bir takım hayal ediyorsak, işte yeni yıldız adayımız burada. Düşünsenize Kadıköy tribünlerinde binlerce yüreğin, Sarmiento'nun driplinglerini, hızını ve bitiriciliğini izlerken nasıl ayaklandığını. Fenerbahçe Mabedi Şükrü Saracoğlu'nda tribünlerin sesi rakibi boğarken, Sarmiento soldan alıp ceza sahasına kat ettiğinde, rakip defansları nasıl çaresiz bırakacağını. Onun attığı gollerle Sarı Kanarya bir kez daha gökyüzünde süzülecek, taraftarlar birbirine sarılacak, stat yeni kahramanını bağrına basacak. Fenerbahçe, yeni sezonun transfer hamleleriyle sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da ses getirmeye hazırlanıyor. Transferin her adımı sarı lacivertli taraftarın heyecanını büyütüyor. Mourinho'nun liderliğinde yeni yıldızlarla donatılmış bir kadro, camianın tarihi yüzüncü yılında yeniden şampiyonluk için sahaya çıkacak. Tribünlerden yükselecek marşlara, çocuklardan gençlere, yaşlılardan yeni nesle herkes bu sezonla birlikte bir kez daha Fenerbahçe aşkını iliklerinde hissedecek. Sarmiento'nun gelişiyle hız, enerji, gençlik ve başarıya olan inanç yeniden alevlenecek. Sarı lacivertli forma ile her driplinginde tribünler ayağa kalkacak, her golünde tüm Türkiye'nin dört bir yanında Fenerbahçeli yürekler birlikte çarpacak. Bu birlik, bu heyecan, bu sevda hiçbir yerde yok. Şimdi zaman ayağa kalkma zamanı. Şimdi, Fenerbahçe ile yeniden zaferlere yürüme zamanı. Sarı Kanarya'nın kanatlarıyla tüm rakiplerini bir bir alt edeceği, herkesin Fenerbahçe geliyor dediği günler çok yakın. Fenerbahçe taraftarı, yeni yıldızını, yeni umutlarını, yeni sezonun şampiyonluk kupasını bekliyor. Ve sen, efsane tribünlerde yerini al, sarı lacivert bayrağı göğe kaldır. Çünkü bu sezon Fenerbahçe bambaşka. Her zamankinden güçlü, her zamankinden coşkulu ve başarıya her zamankinden daha aç. Yüzyıllık çınarın gölgesinde, yeni zaferlerin peşinde. Fenerbahçe, bu sene yine ezber bozacak, tarih yazacak. Kanaryalar yüksekten uçar, Fenerbahçe asla yalnız kalmaz. Şimdi, coşku zamanı. Şimdi, Fenerbahçe zamanı. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Siz bu transferi nasıl değerlendiriyorsunuz? Sıradaki transferde hangi oyuncunun gelmesini isterdiniz? Fikirlerinizi ve tahminlerinizi